Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da olaylar bir türlü bitmek bilmiyor. Sular durulmuyor. Yeni bölümün tanıtımında Pınar ve Seda'nın kavgası adeta Survivor'a damga vuracak gibi oyun alanını Seda terk etti. Pınar Saka'yla olan tartışmasından sonra ağlamalar havada uçuştu. Yani merak ettik açıkçası. Bakalım ne gibi bir sürprizler yeni bölümde bizleri bekliyor. İzleyip göreceğiz. İkinci bir konumuz ise dün akşam yayınlanan bölümde Survivor All Star takımının yapmış olduğu yiyecek hırsızlığını Acun Ilıcalı ve ekibi, yani TV8 ekibi ele geçirmiş durumda. Yani gerçekten komik anlar izledik. Hani Hikmet'in bu hırsızlık olayına öncülük etmesi, ardından Serenay'ın ve Yağmur'un da bu konudan bilgisi olması Acun Ilıcalı'yı gerçekten çok şaşırtmış durumda. Büyük de bir ceza aldı Hikmet. Yani yiyeceği almış, gece alanı terk etmiş. Yani kaldıkları yerden alanı terk ediyor, yiyeceği alıyor ve oyun alanına gömüyor, saklıyor ve tabii Survivor ekibi bunu ele geçiriyor. All Star takımında birçok kişinin bu olaydan haberi varmış. Sevgili Acun Ilıcalı ısrarla bunu söyledi. Hikmet olayı inkar etti ama yani kabul etmedi. Bazı konuları kabul etti. Bakalım önümüzdeki zamanlarda ne gibi bir sürprizler bizleri bekliyor olacak. Hikmet Acun Ilıcalı tarafından 6 ödülden mahrum edildi. Yani 6 ödül cezası verildi Hikmet'e. Hikmet de bu cezayı kabul etti. Acun Ilıcalı üstüne basa basa Hikmet'e sorduğunda, yani yaptın mı böyle bir şey dediğinde Hikmet kesinlikle kabul etmediğini söyledi. Bakalım ne gibi sürprizler bizleri bekleyeceğiz. İzleyelim ve görelim. Kalın sağlıcakla.